Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ben Berke.
Ben Tansu.
Haklar Projesi'nde direktör yardımcısı olarak çalışıyorum.
Ben de Haklar Projesi'nde savunuculuk uzmanı olarak çalışıyorum.
Ne kadar güzel. <laughs> Evet, heyecanlıyız. Heyecanımızı da sizlerle beraber paylaşmak istedik. Bugün bizim ilk podcast serimizin birincisi, ilki. Bayağı heyecanlıyız. Biraz strese <laughs> girdik.
Çok, yani bildiğiniz gibi değil.
Nasıl bir açılış yapacak olduğumuzla alakalı çok kararsızlıklar yaşadık.
Bu kaçıncı denememiz belki?
Çok deneme. Rejimize soralım. Rejimize <laughs> kaçıncı şeyden gidiyoruz?
12'den sonra saymayı bıraktım.
<laughs> Biraz strese girdik. Aslında strese girecek bir şeyin de olmadığını fark ediyoruz ama sürekli kendimizi tekrar baştan almak durumunda kaldığımızı hissetmeye başladık. O yüzden bu şekilde bir açılış yapmak istedik. Heyecanımızın farkındasınız, biliyoruz. Bugün Haklar Projesi'ni aslında hem Haklar Projesi'ni sizlere tanıtmak istedik.
Mazur görün. Rica ediyoruz.
Hem de bundan sonraki yayınımızda toplam 10 tane daha podcast'imiz olacak ve bu podcast'lerde
Allah'tan bizim olmayacak o podcastler.
başta bir düşünmüştük aslında bizim olsun mu olmasın mı diye ama sonra dedik ki <laughs> bizden bu kadarmış.
Belli ki yapamazmışız.
Haklar Projesi bir diğer adıyla kırılgan gruplardan gençlerin insan haklarını geliştirmek için üniversite gençliğinin güçlendirilmesi projesi. Bu ismi böyle tek seferde söylediğime bakmayın. Şu an kağıda yazmıştım, oradan baktım. <laughs> Projenin ikinci yılını geride bırakıyoruz. Üçüncü yılına aslında başladık. Birçok faaliyet gerçekleştirdik ve üçüncü yılında da bir sürü faaliyetimiz daha var. Haklar Projesi'ni belki şu an dinleyiciler arasında Haklar Projesi'nin faaliyetlerine katılmış, tekrardan bizlerden bu sunumu dinleyen arkadaşlarımız vardır. Belki de ilk defa Haklar Projesi'ni duyacak olanlar vardır. O yüzden her zaman biz bilgi eşitlemesinin çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Haklar Projesi Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu tarafından finanse ediliyor. Dediğim gibi 3 yıllık bir proje. Gençlik Servisleri Merkezi Derneği, Mardin Ortak Kadın İşbirliği Derneği ve Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın ortaklığında yürütülüyor. Haklar Projesi din, inanç, kadın ve LGBT artı gruplarından gençlere yönelik ayrımcılığın ve insan hakları ihlallerinin önlenmesi için sivil toplumu güçlendirmeyi amaçlıyor. Bu kapsamda, proje kapsamında belirlediğimiz iller var. Bunlar İstanbul, Ankara, İzmir, Samsun, Mardin, Diyarbakır ve Neresiydi? Hep bu 7. ili sayarken her zaman unutuyorum. Çok ilginçtir. <laughs> Samsun'u söyledim.
Samsun'u söyledin mi?
Dur baştan alalım. İstanbul, Ankara, İzmir, Samsun, Mardin, Diyarbakır ve Mersin illeri. Tüm faaliyetlerimizi aslında yüz yüze olan faaliyetlerimizi bu illerde gerçekleştiriyoruz. Projemizin hedef kitlesi 18-25 yaş arası üniversite öğrencileri. Tansu şu anda gülüyor. Burada kendimi şey yapmak istemiyorum. Devam edeceğim, bozmayacağım. <laughs> Herhalde 17. 18. şey oldu, çekim oldu. Pes etmeyeceğim, devam edeceğim. Proje kapsamında bir sürü faaliyetlerimiz oldu. Devam ediyoruz. Bu faaliyetlerle alakalı küçük küçük belki hatırlatmalarda bulunabilirim. Projenin aslında 3 tane ana hedef var. Eğitim, izleme ve savunuculuk faaliyetleri. Şu anda 3. yılda daha çok savunuculuk faaliyetleriyle alakalı faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Proje kapsamında
Bu arada reji kaçtı.
evet, daha fazla bize dayanamadı. Şu an el sallıyor. Rejimize selamlar buradan. <laughs> Haklar Projesi olarak yuvarlak masa toplantıları gerçekleştirdik. İnsan hakları kullanıcı kitleri hazırladık. İnsan hakları modülleri tanıtım toplantısı yaptık. Psikososyal ve bilişsel güçlendirme modülleri hazırladık. İnsan hakları konusunda eğitici eğitimleri verdik. Gençlere yönelik güçlendirme eğitimleri verdik. Bunlar dışında şu anda Haklar Projesi'nin aslında en önemli, en top noktadaki faaliyetlerinden bir tanesi olan Haklar Ağı'nın kuruluşunu gerçekleştirdik. Nedir bu Haklar Ağı? Haklar Ağı aslında diğer adıyla, projemizde bu arada hem uzun isimler var hem kısa isimler var. Uzun isimler aslında faaliyetlerin ne yapacak olduğunu aslında bizlere anlatan bir şey. Kısa isim ise biraz daha proje ekibi arasında böyle başlamış olan ve daha sonra da projenin uygulamasına geçmiş olan kısa isim diyebilirim. Haklar Ağı, diğer adı İnsan Hakları Sivil Toplum Ağı. Bu Haklar Ağı şu anda 350'ye yakın üyesi var. Bu üyeler arasında sivil toplum örgütleri, üniversite öğrenci kulüpleri ve aktivistler yer alabiliyor. Şu anda bu podcast'i dinleyen arkadaş, sen de şu anda Haklar Ağı'na üye olabilirsin. Ve Haklar Ağı'na üye olmak için sadece bir web sitemizde yer alan formu doldurmanız yeterli. Başka prosedürel herhangi bir faaliyetimiz olmuyor. Hani sizler yer almak istiyorsanız bize laf düşmüyor aslında <laughs> diyebiliriz. Onun dışında yine projenin ikinci yılında yuvarlak masa toplantısı gerçekleştirdik. Proje kapsamında her yıl 7 ilimizde insan hakları izleme toplantıları gerçekleştiriyoruz. Her yıl politika belgesi ve izleme raporları hazırlıyoruz. Bu Gençlik İnsan Hakları izleme toplantılarının ardından her yıl birer tane izleme çalıştayı gerçekleştiriyoruz. Projemizin ikinci yılında Üniversite Gençliği İnsan Hakları Politika İzleme Merkezi'ni kurduk. Şu anda proje faaliyetlerimizle alakalı izleme faaliyetlerimiz devam ediyor. Bunları da web sitemizden inceleyebilirsiniz. Ve üçüncü yılımızda da neler olacak? Bir kısmına tabii başladık, bazılarını bitirdik. Arama konferansımızı gerçekleştirdik. Eşitlik toplantıları yapıyoruz yine bu 7 ilde. Eşitlik kampanyamız olacak, savunuculuk çalıştayımız olacak. Gençlik savunuculuğu için araştırma anketleri yapıyoruz. Bir dijital gençlik haber platformu oluşturduk. Şu anda Haklar Projesi kapsamında oluşturulmuş 2 tane daha ağımız var. Birazdan Tansu bunlarla alakalı daha detaylı bilgi verecek. O yüzden onun alanına çok girmek istemiyorum. Ve bunların dışında gerçek hayat hikayelerinden örnekler faaliyetimiz, üniversite gençlik savunuculuğu ağı, sivil gazetecilik ağı faaliyetlerimiz var. Ve tüm bunların dışında da şu anda sizlerin bizlerden ne kadar uzak olursanız olun birkaç tıkla beraber giriş yapabilecek olduğunuz bir LMS sistemimiz var. E-learning sistemi, e-öğrenme sistemi diyebilecek olduğumuz. Burada da mobil gazetecilik ve podcast eğitimlerimiz var. Aslında bu podcast eğitimlerini başlamadan önce biz de bu podcast eğitimleri, podcast serimiz başlamadan önce podcast eğitimlerini gözden geçirdik. Bizler için yararlı oldu. Sadece açılışı nasıl yapacak olduğumuzla alakalı kafamızda soru işaretleri olmuştu. Bu LMS sistemi üzerinden toplam şu anda 12 tane eğitimimiz var. 5 tanesi karıştırmayayım, bir dakika düşünüyorum. <laughs> Hayır sonra şey olacak. Bize böyle demiştiniz, hayır bu kadar sayıda yokmuş eğitim diye. 7 tane sivil gazetecilik eğitimimiz var. 5 tane insan hakları eğitimimiz var. Her bir eğitimi istediğiniz zaman başlayıp bitirebiliyorsunuz ve her eğitimin ardından da bir dijital sertifika alabiliyorsunuz. Haklar Projesi böyle. Aslında şimdi Tansu 2A ile alakalı size bilgilendirmelerde bulunacak. Ve projemiz çok güzel. Çok seviyoruz Haklar Projesi'ni. Dolu dolu bir proje. Üniversite öğrencileriyle sürekli bir araya geldiğimiz, sivil toplum örgütleriyle gençleri buluşturduğumuz, insan haklarından bahsettiğimiz, hak temellilikten söz ettiğimiz birçok faaliyetimiz oldu. Devam ediyoruz. Diyeyim. Ben biraz daha ne konuşayım diye düşünebilirim. <laughs> O yüzden Tansu'ya paslıyorum ben. Tansu, proje kapsamında kurduğumuz biliyorsun değil, birlikte kurduk zaten.
Hay Allah, hiç haberim olmadı biliyor musun?
<laughs> Hiç de bahsetmemiştim sana. <laughs> İki tane ağ var. Üniversite Öğrencileri Savunuculuk Ağı ve Sivil Gazetecilik Ağı. Bu ağla ilgili neler yapıyoruz? Ya sorun da sen sor, sen cevapla. Tamam. <laughs>
Özür dilerim, belki sana nasıl bu kadar yüklendik biz? Tamam, şimdi anlatıyorum. Bizim iki tane ağımız var. Sivil gazetecilik ağı ve savunuculuk ağı. Bu ağlarda hem haber yazma hem video üretme gibi iki farklı alanda faaliyet gösteriyoruz. Sivil gazetecilik ağı 6 konuyu 3 grupla birleştirip haber yazma, haber yorumlama ve haber doğrulama alanlarında çalışıyorlar. Bu konular ve gruplardan az önce belki zaten sen bahsettin ama ben yine devam edeyim. Bir kez daha tekrar etmiş olalım, akılda kalıcı olsun. Şöyle, kadın, LGBTİ ve din ve inanç grupları olmak üzere 3 tane grubumuz. Toplumsal cinsiyet temelli şiddet, ayrımcılık, nefret söylemi, nefret suçları, kamu politika ve uygulamaları, politika değişikliği için ağ oluşturma başlıklı 6 tane konumuz var. Bu konuları gruplarla çaprazlayıp bir şekilde gençler bizim için ne yapıyorlar? Haber üretiyorlar, haber yazıyorlar, haber içeriği. Haberleri yorumluyorlar köşe yazısı minvalinde ve bir de haber doğrulama yapıyorlar. Tabii bunları nasıl seçiyorlar, nasıl belirliyorlar diye soracak olursanız bu tamamen kendilerine kalmış. Yani çaprazlamayı istedikleri gibi yapabilirler, alanlarını istedikleri gibi seçebilirler. Biz sadece bu süreçte onlara destek oluyoruz. Eğer hiç aralarında haber yazmayan birileri varsa onlara yardımcı oluyoruz. Nasıl yapıldığını üzerinden editliyoruz haberin, onun üzerinden beraber konuşuyoruz ve süreci devam ettiriyoruz. Ardından da haber.haklar.org adlı sitemizde bu haberleri, yorumları ve teyitleri yayınlıyoruz. Bir de bizim savunuculuk ağımız var. Savunuculuk ağımız kapsamında da podcast ve video içerikleri üretiyoruz. Bunun için de bize, bu arada iki ağ için de bize daha önceden gelen başvurular vardı aslında, değil mi belki?
Evet, evet.
Totalde herhalde 300 küsür kişiydi bunlar.
Hı hı, evet.
Bu kişi başvuru sayısı. Fakat biz ağ faaliyetlerine başlamadan önce herkesi tek tek arayıp kendileriyle görüştük. İçerik üretme arzularının devam edip etmediğiyle alakalı konuştuk ve ardından her iki grup içinde ana liste çıkardık ve o kişilerle yola devam ettik. Dolayısıyla yani bu gelen üyeler buradan gelen üyeler. Yani tamamen kendileri gönüllü bir şekilde hem iş öğrenmek isteyen, hem içerik üretmek isteyen, hem bir şeylere dokunmak isteyen insanlardan oluşuyor bu ekipler. Savunuculuk ağı da aynı şekilde. Bu gençler de podcast ve video içeriği üretmek istediler. Haber yazma ve yorumlamadan ziyade.
Onlarla beraber de konu ve gruplarımız yine aynı şekildeydi. Tamamen sivil gazetecilik ağıyla birebir örtüşüyor bu bağlamda. Sadece alan olarak farklılaştılar. Sonuç olarak bu podcast serisinin üretilmesi de bu savunuculuk ağı faaliyetleri kapsamında ortaya çıkan bir faaliyetti. Gençler bize az önce bahsettiğimiz, bir kez daha da söyleyeceğimiz konu ve gruplarla ilgili podcastler çektiler. Kendileri yaptılar bütün bu süreçte her şeyi. Kişileri kendileri buldular, röportaj yapacakları ya da tek başlarına bir şey anlatacaklarsa araştırmasını kendileri yaptılar. Biz sadece edit sürecini üstlendik ve ardından bunları yayınlamaya karar verdik. Ve tabii ki bir giriş podcast'i de Berke ile beraber çekmeye karar verdik. Çünkü ne yaptığımızı biraz anlatalım istedik. Buradaki hikaye şu. Ben Haklar Projesi'ni şahsen çok seviyorum. Çünkü neden? Bir, insan haklarını öğretiyoruz bir şekilde. Yani aktarıyoruz, öğretiyoruz demek biraz üstten duruyor ama insan haklarını hep beraber deneyimliyoruz ve bu insan haklarını deneyimlerken aslında hak dediğimiz şeyin bir bütün olduğunu, tek bir hakkın kullanımının ihlalinin dahi başka bir hakkın ihlalinin önünü açacağını maalesef gösteriyor bize hayatta hep bir şekilde. Ve buradaki hikaye aslında bu hakların bir bütün olduğunu ve bu bütünlüğü gençler açısından anlamanın deneyim aktarımı yoluyla ve bizzat pratikler yoluyla anlamanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir yandan haber yazarken bir yandan da aynı zamanda deneyim aktarımlarını dinliyorsunuz. LGBT plus'larla ilgili bir hikayeyi yazdığınızı farz edelim. Burada doğrudan bireylerin kendileriyle muhatap oluyorsunuz ve ne yaşadıklarını hem gözünüzle görüp hem kulağınızla duyuyorsunuz. Dolayısıyla burada sizin için hassas bir alan da oluşuyor aynı zamanda. Yani sadece haber yazmayı öğrenmek değil, aynı zamanda deneyim aktarımı yoluyla bir hakkın aslında ne kadar değerli olabileceği, bir insanın hayatının nasıl kıymetli olduğu gibi birçok şeye bizzat şahitlik etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu podcast serileri, videolar, haberler, haber platformu hepsi bizim için aşırı derecede değerli ve aynı zamanda öğretici de oldu diyebiliriz. Çok güzel insanlarla tanıştık. Ben tanıştım. Belki sen tanıştın mı bilmiyorum.
<laughs> Ben de tanıştım. Yani Haklar Projesi'nin merkezinde olmamıza rağmen yani proje faaliyetlerini her anlattığımızda, her faaliyetin içine girdiğimizde o heyecan devam ediyor. Gençlerle beraber çalışmanın o dinamikliğini hissetmek, onlarla beraber bir şeyler yapmak, akran öğrenimini karşılıklı olarak görmek, yaşamak gerçekten çok değerli. İşte insan hakları konusundaki Konularda yani gençler ve insan hakları konusu çok fazla yan yana gelemeyebiliyor ve Haklar Projesi işte bu iki noktayı aslında bir araya getirmiş olan bir proje.
Şey oluyor ya, Z kuşağı aman deyip geçiştiriyor insanlar zaten. Dolayısıyla asla böyle sanki bu insanlar buraya dahil olamazmış gibi bir hissiyat yaratılmış durumda toplumda ama yani biz toplantılarda görüyoruz ki aşırı derecede yaratıcı ve aşırı derecede bilgili insanlar mevcut yani aralarında. O yüzden biz sizi öyle görmüyoruz.
Haklar Projesi böyle. Bir taraftan size Haklar Projesi'ni anlattık. Bir taraftan elde ettiğimiz çıktılardan aslında biraz konulardan bahsettik. Bu yayınımızın ardından en az 10 tane podcast'imiz yayınlanacak. Şu anda bitmek üzere aslında. Yaklaşık 7 tane podcast'imiz hazır. Bunları yayına sunmak için aslında heyecanla bekliyoruz. Hani ne kadar kişi dinleyecek, istediğimiz etkiyi görebilecek miyiz? Gerçekten çok heyecanlıyız. Ve bir taraftan da şeyi düşündüm. Hani sivil toplumda bir sürü şeyler yapıyoruz, ediyoruz. Hani bu podcastler aslında her sivil toplum örgütü tarafından yapılabilecek olan şeyler. Sadece sivil toplum değil, üniversite öğrenci kulüpleri, aktivistler tarafından. Hani buradaki bu başlangıç enerjisiyle beraber aslında ben podcast çekmeye eğilimli olduğumu hissettim. Belki işte...
Ben sana dedim ama yapalım dedim.
<laughs>
Ben sana dedim.
Evet, yani aslında yayının en başında biz yok yapmayalım demiştik ama şu anki dakikalarda görüyoruz ki yapsak sanki çok daha keyif alacakmışız gibi duruyor. Ama önümüzdeki Haklar Projesi'nin podcast serisinde artık biz değil 18-25 yaş arasındaki üniversite öğrencileri çekimleri yapacaklar. Belki başka podcast serilerinde, belki Haklar Projesi'nin başka podcast içeriklerinde sizlerle beraber bir araya tekrar gelebiliriz. Çok güzeldi. Bugün şu anda Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın stüdyosundayız. Kendilerine bu ortamı bize sağladıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir içerikti diye düşünüyoruz. Sizler de görüşlerinizi, yorumlarınızı bu podcast'ın altına yazabilirsiniz diye düşünüyorum ama yapacak olduğumuz formatta bir yorum yazma şansınız var mı açıkçası bilmiyorum. Hepinize çok...
Umarım bir de kötü yorum yazmazsınız varsa şayet.
<laughs>
Yani çok incinirim.
Aa, öyle demiyoruz. <laughs>
İncinirim ben.
O zaman Tansu'nun incinecek olduğu konularla alakalı parantez içinde yazabilirsiniz. <laughs>
Hayır.
Eşitlikçi bir yaklaşım tutuyoruz. Herkes istediği şeyi yazabilir. Çünkü burası Haklar Projesi.
O zaman böyle bitirelim. Müthiş bir çıkıştı. Gerçekten Berkeciğim seni bu coşkundan ötürü tebrik ediyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi dinlemeler. İçerik üretmeye devam etmek isterseniz bize nasıl ulaşacağınızı zaten biliyorsunuz.
444 0.
<laughs>
<laughs>
tansu@haklar.org ve berke@haklar.org adreslerinden bütün içeriklerinizi bizimle paylaşabilir. Soru ve görüşlerinizi ve önerilerinizi bizzat aktarabilirsiniz efendim.
Bir sonraki podcast serisinde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bu yayın Avrupa Birliği'nin maddi desteğiyle hazırlanmıştır. İçerik tamamıyla Gençlik Servisleri Merkezi Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir.